Bugün bir cihazın tamirini yapmak yerine bir parçasının tamirini yapacağım ve pratik bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Bugünkü konumuz şu. Şu cihaz tartı aleti. Bu bizim ana branşlarımızdan bir tanesi zaten. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde net gözüktü. Bakın bu taraf aydınlıkken bu taraf sönük. Bu backlight'ı değiştirmeden sadece LED değiştirerek burada bir çözüm sağlayacağım. Bunun dışında aslında burada anlatmak istediğim daha önemli bir konu var. İnternet alışverişleri. İnternet alışverişleriyle ilgili dikkat etmeniz gereken çok ilginç bir husus var. Şimdi ne bu ilginç husus? Ürünü aldığınız kişiyi tanımıyorsunuz. Size vereceği garantiyi bilmiyorsunuz. Güvendiğiniz şey de iade edebilirim. Ama farkındaysanız artık çoğu şeyi iade edemiyorsunuz. İnternet alışverişlerinin kuralları oldukça değişti. Eskiden yani özellikle bu tüketici hakem heyetinin kurulmasından sonra belli bir dönem çok iyi olmuştu. Tüketici hakem heyetleri tüketicinin hakkını gerçekten koruyordu. Ben de şahit oldum koruduğuna. Ama son zamanlarda pek koruyamadığını düşünüyorum. Gerçi burada her kullanıcı da haklarını tam olarak aramıyor da olabilir. Bunun için tüketici hakem heyetini suçlayamayız. Ancak değişen bazı kurallar var internet alışverişlerinde ve bunlara dikkat etmeniz gerekir. Ancak her neye dikkat ederseniz edin, internet alışverişlerinde mutlaka başınıza gelebilecek kötü sonuçlar olacaktır. Bu kaçınılmaz. Şimdi neden kaçınılmaz diyorum? Çünkü dedim ya, alışveriş yaptığınız kişiyi tanımıyorsunuz. Nasıl bir kuruluş olduğunu bilmiyorsunuz. İnternette satış yapan herhangi bir kişi ya da bir firma olabilir. Şunu da söyleyelim ayrıyetten. Biliyorsunuz internetten alışveriş yaptığımız sitelerin artık neredeyse hepsi pazar yeri. Yani adam giriyor bir pazar yerine. Örneğin isim vermek doğru mudur bilmiyorum. Mesela Teknosa aslında bir pazar yeri değildi ama artık pazar yeri. Hepsiburada eskiden pazar yeri değildi. Yine şu an pazar yeri oldu o da. Bunun gibi Idefix, onun dışında daha bir sürü sayabileceğim internet sitesi. Yani normalde kendi ürünlerini satan bu siteler artık pazar yeri. Unuttuğum varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Burada anlatacağım konu bu. Bu cihaz. Şimdi bakın, bu cihaz bir dolandırıcılık satışı. Ürün çalışıyor. Ürün çalışıyor ama <laughs> ürünü ben tamir ettim. O yüzden çalışıyor. Bu ürün internette başınıza gelebilecek en anlayamayacağınız, en içinde yani sahtekarlık barındıran satış sahtekarlığı, dolandırıcılığı diyebiliriz buna. Onlardan bir tanesi. Şimdi bakın, ürünü şöyle bir kaldıracağım size. Şimdi bakın. Şurada delik yerleri var.
Görüyorsunuz değil mi? Bakın bunda delik yerleri yok. Başka yerde bak delik yerleri. Şurada var, şurada var. Ama ürünün monte edileceği yer farklı. Burası. Ürünü yani bu kartı buraya monte etmek için bu vidayı söküp buraya bir tane halka takmışlar. Bu halkayla bu kartı buraya sıkıştırmışlar. Bakın arka taraf da aynı şekilde. Yine bu ürünün bir parçası değil normalde. Bu üründe bu kart yok. Evet. Size şimdi anakartı göstereceğim. Şimdi bakın anakartta neler yapılmış onlara bir bakalım. Evet, şimdi onu size biraz yaklaştırmak istiyorum şöyle. Evet. Şimdi ben bu anakartı tamir ettim. Ama bakın bu parçalar sökülmüş ve kanallar kopartılmış. Bir tamir görmüş yani cihaz. Şuradaki parçaları ben aldım. Bu parçalar kırılmıştı. Gerek yok bu parçaları takmaya. Yani burada ısı uygulanmış. Isı bu parçalara zarar vermiş. Bu parçaları iptal ederek analog girişe doğrudan sensör ucunu bağladım. Kartı temizledim. Kart şu anda tertemiz. Ama şu görmüş olduğunuz bacakların neredeyse hepsi kopartılmış ve o şekilde çalıştırılıp bu cihaza takılmış. Ama bu geçici bir çözüm olmuş. Çünkü kısa bir süre sonra veyahut da işte ilk soğuk havada bu cihaz çalışmaz hale gelmiş tekrar. Çünkü cihazın gerçekte ne arızası olduğunu bulamamışlar. Bulamamışlar derken yani şöyle bulamamışlar. Ben size onu söyleyeyim. Bu kart başka bir eski model bir cihazın kartı bu. Şöyle oluyor. Onu da baştan anlatayım. Şimdi siz diyelim ki bir kullanıcısınız. Ürününüz bozuluyor. Bozulan ürününüzü bir şekilde değerlendirmek istiyorsunuz. Kapıya geliyor işte bir satıcı. Diyor ki eski ürünü alayım diyor. Sana diyor işte şu kadar paraya diyor bir ürün vereyim. Onu da diyor fiyata sayayım. Sonra o saymış olduğunuz fiyatın üzerine zaten koymuş oluyor o satıcı. Yani senin ürününü, bozuk ürününü bedavaya almış oluyor. Şimdi adamın elinde bozuk da olsa kart var, bazı malzemeler var. Ama çok eski ve yani artık kullanım ömrü dolmuş parçalar bunlar. Herhangi bir garantisi artık yok. O parçaları topluyorlar. Gidiyorlar firmadan da kırık parça adı altında, yani bu şu alt tabaka kırılmış diyor, istiyor firmadan. Üst kapak istiyor yine. Çünkü kullanılmışı satamaz. Kapakları sıfır olarak tekrar buraya monte ediyor. Bütün parçaları yerleştiriyor toplama olan cihazdan ve size bu ürünü internetten pazarlıyorlar ve bunlardan çok var ve inanın bu bana da denk geldi. Ben de bir keresinde mecburi kalmıştım. Eski model bir ürün sipariş ettim internetten. Bazı ürünlerin üretim süresi geçmiş oluyor. Yani artık üretilmiyor. O ürünlerden bulmak istemiştim. Yoktu. İnternetten sipariş ettim. Yine böyle toplama cihaz geldi. Sonuçta bana cihazın kendisi lazım değildi. Kartları lazımdı. İşimizi gördük biz ama Yani kesinlikle emin olun, size internetten çok ucuz fiyatlarla satılan cihazlarda böyle bir sorunla karşılaşma ihtimaliniz var. Yani dolandırılabilirsiniz. Geri iade de almıyorlar bu ürünleri. Yani bir şekilde sizi zorluyorlar. Sizin önce bunu servise götürmenizi istiyorlar. Servis uğraşıyor vesaire. Kişi kabul etmiyor ürünü, satıcı ve sizin üstünüze bu ürün kalıyor. Sizin bunu artık ne yapmanız lazım? Tüketici hakem heyetine gitmeniz lazım. Tüketici hakem heyetleri en az 6 ay sürüyor. Benim bir keresinde 1 yıl sürmüştü. Bu benim kaybetmiş olduğum bir tüketici hakem heyeti davamdı. Bir yıl sonunda bana gelen cevap şu olmuştu: Sen bireysel kullanıcı değilsin. Sen bir esnafsın. Senin aldığın ürün tüketici hakem heyetlerini ilgilendirmez diye cevap döndü bir yıl sonra. İşte o yüzden diyorum ya, tüketici hakem heyetleri artık yani birebir müşteriyi ya da kullanıcıyı, tüketiciyi koruyan kuruluş değil. Yani burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hatta bazı ürünleri çok kolay bir şekilde geri iadesi alınmaz diyebiliyorlar. Örneğin kulaklıklar, yani iç kulaklık, yani kulak içi kulaklıklar hariç diyeyim. Hani o tamam, onda bir sıkıntı yok ama mesela kulak üstü aldığınız kulaklıkları da geri iade edemezsiniz. Böyle bir olay yok. Hijyen sebebiyle geri iade alınmaz deniyor. Şimdi gelelim cihazı size ispatlayayım. Nasıl içindeki kart kendine ait değil. Çünkü bunun içerisinde olması gereken kartı biliyorum. Bu. Şimdi şöyle göstereyim size de. Şöyle tutacağız mı? Şöyle tutacağız aslında. Evet. Bu cihazın bakın bağlantı şeyi, ayakları altta. Bakın bu cihazınsa üstte. Çok ilginç değil mi? Bakın bu cihaz deliklere tam otururken bu kart deliklere tam otururken bu kart kesinlikle deliklere oturmuyor. Bakın boşta kalıyor. Cihazın olması gereken kartı bu iken bu cihaza başka bir kart takıp onu yerleştirmişler yani. Bence internetten alışveriş yaparken fiyatına oranla bakın. Satıcı kişinin yorumlarını mutlaka takip edin. Ya da internetten alışveriş yapmayın. Yani internet alışverişi şart değil yani.
Çünkü internet alışverişleri de artık çok ucuz olmuyor. Yani fiyatlar oldukça yükseldi. Yeni gelecek vergilerle de ciddi anlamda yükselecek. Onun da haberini ben vereyim. Çünkü internet alışverişlerine bayağı bir vergi gelecek. İnternet alışverişlerinin fiyatları yükselecek. Pazar yerler için konuşuyorum. Pazar yeri siteleri için. Pazar yerleri diğer normal birebir satıcıların dışında daha fazla vergi ödeyecekler. Bu da fiyatları arttıracaktır zaten. Şimdi şöyle yapalım. Şunu şurada yapacağımız işleme geçelim artık. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şu cihaz şöyle bakın yandığında şu tarafta ışık varken bu tarafta ışık yok. Backlight burada. Bu backlight bozuk. Normal şartlar altında bu backlight'ı söküp atıp yerine yenisini takmak mümkün. Ama bunu takmak için bütün bu LCD ekranı sökmek gerekiyor. Bu kartlarda bütün LCD ekranı sökmeye gerek yok. Çünkü o ışık şurada. Şimdi onu yanaştıracağım şöyle. Bakın bu ışık şu an yanmıyor. Ben bu ışığı değiştireceğim. Yaklaştırayım. Hafiften şöyle bir yaklaştırayım. Evet, şurada bir ışık var. Şu ışığın yanması gerekir. Zaten şöyle azıcık bastırınca da yandığını görüyoruz. Bu bir yerinden kopuk. Cihaz kullanılmış olduğu için yani bu ya yağmur yemiş zamanında ya bir şey oldu ya rutubet yedi. Yani bu cihaz aslında bu kartlar normalde çöpe gitmesi gereken kartlardı. Ama adamın birisi, uyanığın birisi bu kartları aldı. Bunu sıfır diye sattı işte yani. Dolayısıyla bu cihazda böyle arızalar hep beklenecektir. Çünkü bu kart sıfır değil. Hatta bu kart çok eski. Yani miadını doldurmuş kartlardan bir tanesi yani aslında. Şimdi buraya bir tane bu ledi sökeceğim ve buraya bir tane başka led takacağım. Sağlam olsun. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz bakın. Çok pratik bir yolu var onun da. Hem burada müşteri mağdur olmasın hem de iş çok uzamasın. Bakın şurada bir takma yeri var. Şöyle hafiften zorlayarak birazcık buradan çıkartacağım. Zaten öbür led kopuktu dibinden. Gördüğünüz gibi attı gitti. Yani burada bağlı kalmadı. O yüzden yanmıyordu. Şimdi buraya bir tane yeni led takacağım. Bu led aynen şuraya oturacak. Şuradaki yapışkanları azıcık temizleyelim. Daha havyayı bile yakmamışım. Daha sobayı bile yakmadım. Buz gibi içerisi. Soğuğu da hiç sevmiyorum. Soğuk insanın hareketlerini yavaşlatıyor. Bu soğuğu sevmeyişimin nedeni muhtemelen yıllarca çok soğuk havalarda çalışmış olmam. Yani çok uzun süre inşaatlarda çalıştım. Gençlik yıllarımda gençliğimi inşaatlarda harcadım hep. Evet, elektrikçi olarak.
Elektrikçilik zor bir iş. Yani elektrikçilik, inşaat elektrikçiliği zor. Çok uzun süre yapılabilecek bir iş değil. Havyam ısındı. Şunları alacağım. Herhalde görüyorsunuzdur siz. Şöyle görünecek bir yere geleyim. Bitireyim. Bu kopuk parçaları sökelim. Hava soğuk olduğu için havya bile... Sobayı niye yakmadım ki ben? Sobayı yaksaydım keşke. Fakirlikten sobayı bile açmıyorsun. <laughs> Açayım ya sobayı. <laughs> Şu delikleri açalım. Söylemedik. Gözüme de girecekti tornavida. Bir de bakın bu gözüme girecekti derken bak bu çok önemli bir şey. Bu şekilde gözünü kaybetmiş çok insan var. Ona dikkat edin çalışırken hayatta her zaman. Benden size bir tavsiye olsun. Sen şimdi bu tornavidayı böyle işte bir yerde bastırıyorsun ya da bir şeyi böyle çektiriyorsun, kanırtıyorsun falan. Şöyle bir durum oluşuyor. Mesela o an o tornavida oradan bir kurtuluyor, çat diye gözüne giriyor. Bakın çok da yani o kadar da kolay ki yani bunun kolun, çünkü göze çok yeri çok müsait yani girmesinin. Şöyle bir şeyi asla içeri doğru değil. Her zaman bunu dışarı doğru yapın ki bir şekilde yani pişman olacağınız bir sonuç oluşmasın. Gözünüze tornavida girebilir ki bunun şeyleri de var. Hatta sanatçılardan bir tanesinin başına gelmişti o küçük küçük bir şey. Neydi onun adı ya? Küçük Ömer mi? Ömercik miydi ya o çocuğun adı? Şimdi tabii çocuk değildir artık da. Hatta yaşıyor mudur?
Ömercik henüz 17 yaşındayken arabasının kelebek camını tamir ederken tamir sırasında gözüne saplanan tornavida yüzünden sol gözünü kaybeder. Sadece sol gözünü değil, tüm sinema hayatını ve hayallerini de kaybeder. Ömercik ne yazık ki insanı öğüten bu hayata tutunamadı.
Ben en çok şeye tav oluyorum. Bir iş yapıyorsun mesela. Almışsın 1000 liralık pantolon, 2000 liralık kaç paradır yani giyeceğimiz pantolon 1000 lira, 2000 lira. O gün o pantolonun başına bir şey gelir. O yeni aldığın pantolon o iş yerinde gider yani. O işte alacağım para 500 liradır mesela. Hop ne oldu? <laughs> Zarar. Şöyle bak. Bunu da göstereyim. Bunları eskiden biz AliExpress'ten alırdık böyle. Normal 100 tane işte. Evet, kullanıyoruz. Al şimdi göreyim hadi bakayım AliExpress'ten artık. Nasıl alıyorsun? Hapishaneye her gün yeni bir tane daha duvar örüyorlar. Evet, öyle. Neden bilmiyorum yani. Bu kadar, bu kadara varıncaya kadar. Ha, yandı. Şöyle. Sönsün. Sönmesini bekleyelim azıcık. Sönmez çünkü ekside kalmış. Tekrar şu görüntüyü eski haline getirelim. Fazla yakın. Böyle uzaklaştıralım tekrar. Tamam.
Evet. Yanıyor. Şimdi bunu hiç lehimlemeden önce şöyle yapacağım. Bunu böyle çalışırken yapmamamız lazım. Lehimlemeden önce oraya bir sokacağım bunu. Olmadı. Taktik işe yaramadı yani. <laughs> Her taktik işe yarayacak diye bir şey yok. <laughs> Önce yamultup da sokayım. Şöyle yapacağım. Kesiyorum. Ha, olması gerektiği gibi yapıyorum artık. Kestim. İki tane yerinden yamulttum. Ha, şöyle göstereyim bak şurada. Odaklansın. Odaklan. Şöyle yaptım. Bu ledi şimdi. Neyse en azından doğru mu takıyorum ona baktım yani. Yanıp yanmadığına baktık bari. Şimdi takıyorum yanmaz. <laughs> O da çok kötü bir şey olabilir yani. Hakikaten girmedi ha. Rezil olduk ya cümle aleme. <laughs> Hemen şak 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 ya öyle hani normalde yapıyoruz ya. Ya da işte videolarda bakıyorsun hop tık giriyor çat oradan hop bunu sokuyor falan. Bizde öyle değil. 10 dakika uğraşıyorsun. <laughs> 10 dakika uğraşmazsa hak etmiyor yani parayı hak edemiyorsun. Bir de şey vardır böyle. Sen müşteri gelir tamam mı? Müşteriye bir dakikalık iştir mesela mecbursun onu yarım saatte yapmak zorundasın. Onu sen bir dakikada yaparsan müşteri sana para vermez. Şey der ne oldu ya bir dakikada yaptın der. Onun da hikayesi var. İşte usta arabayı tamir edecek. Diyor, gidiyor işte bakıyor dinliyor diyor falan. Tık bir yere bir çekiç vuruyor. Araba çalışıyor. Diyor işte kaç para? 5000 lira. Ya diyor usta diyor ne yaptın diyor. Bir çekiç darbesiyle 5000 lira falan. Ha İşte o kadar. Ondan sonrasını da hatırlamıyorum. Ondan sonrasını ya şey kendiniz bakın internetten. <laughs> Ne bileyim her şeyi hatırlayacağız mı? Sonra şey oluyor işte. Usta diyor ki hayır diyor. Çekici vurmak diyor ayrı bir şey diyor. Biz onu diyor öf anlatamayacağım vallahi hiç şu an. Dur bakayım internetten bakayım ya. Bir saniye. Bir çiftçinin traktörü bozulmuş. Diğer çiftçilerin ve arkadaşlarının tamir çabaları sonuç vermemiş. Çiftçi sonunda tamir için bir usta çağırmaya karar vermiş. Usta gelmiş, traktörün motorunu kontrol etmiş. Kontağı açmış, motor kapağını kaldırmış ve dikkatlice her şeyi kontrol etmiş. Bütün kontrollerin neticesinde usta eline bir çekiç almış ve motorun bir yerine vurmuş. Vurmasıyla birlikte motor sanki hiç bozulmamış gibi çalışmaya başlamış. Usta tamir için 50 lira istemiş. Az istemiş lan. 50 lira ne? <laughs> 50 lira mı kaldı? Dur şu 10 ile çarp 500 lira istemiş yani. Bu herhalde 10 sene önce falan yazılmıştır.
500 lira diyelim biz ona. Enflasyon gelsin. Fıkralara enflasyon gelmiyor ya. 50 lira istemiş. Fakat çiftçi ustanın 500 liraya, 50 lira ne? 500 lira istemiş fakat çiftçi ustanın istediği parayı öğrenince çok öfkelenmiş. Ne yani? Tüm yaptığın çekiçle bir defa vurmak. Bunun için mi 500 lira istiyorsun demiş. Usta cevap vermiş. Canım arkadaşım, 1 lirayı sadece çekiçle vuruşla istedim. Nereye vurmam gerektiğini bilmem ise sana 49 liraya patlıyor demiş. Yani şöyle demek istiyor. Yani diyor ki Türkçesi, nereye vurmam gerektiğini bilmem sana 49 liraya patlıyor arkadaşım yani demiş Türkçesi. Yani o kadar bir hikayeydi işte. Bunu taktım. Tekrar yanıp yanmayacağına bakayım ama yani çünkü yani olur da ters takmışıktır. Her şey olabilir. Yandı mı? Bakın yandı. Bak, pırıl pırıl oldu ekran şu an. Hemen lehimliyorum. Bu işi bitiriyorum. Bu video da burada bitiyor. Abone ol. <laughs> Abone ol'a da basarsanız çok sevinirim. Çok az abonem var. Yani belli bir sayıya ulaşmak istiyorum ben de. Çünkü bu motivasyon kaynağı gerçekten. Mümkünse abone ola basın. Lehim teli yok ya. Aha o da buradaymış. Allah Allah. Kolay bulduk yine lehim telini. Evet, herkese güle güle.
I'm feeling it. My bones telling me it's.